Sıkıntı yok da onları konuşmaktan gına geldi bana.
Yılbaşı.
Allah bir tek laf söyleyeyim, Allah bildiği gibi yapsın.
Eyvallah. Araştırmalarına göre AK Parti her geçen gün kan kaybediyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Abi bunun kan kaybetme sebebinin %90'ını ben yani kendi şahsım olarak söylüyorum. Bunun %90'ını bu milletvekillerinin boş konuşup ve lüzumsuz ağızlarındaki lafları yani kulakları duymadan konuştukları şeydir. O da insanları Cumhurbaşkanına kin ve nefrete dönüştürmektir. Yani AK Parti'nin oyunun düşürmesinin %90'ının sebebi de milletvekilleridir. Kendi menfaatleri, kendi çıkarları için yani şimdi bir milletvekilini kim seçer? Halk seçer. Halk seçtiği zaman ne için seçer? Yani git benim vekilim ol da benim de bir hakkımı savun. Ama milletvekili öyle yapmıyor. Milletvekili sadece kendi hakkını savunuyor. Sadece kendi koltuğunu savunuyor. Sen şimdi yani ağzından çıkanı kulağın duymuyorsa orada milletvekilliği yapmayacaksın. Sen bir partinin milletvekilisin. Milletin de milletvekilisin. Sen şimdi bu insanların yani böyle düşman oluşunun sebebi, Cumhurbaşkanının oy kaybının sebebi ben kendi şahsıma söyleyeyim milletvekillerinin suçudur yani. O milletvekillerini normalde Cumhurbaşkanı şöyle bir bakması lazım. Hangi milletvekili neyi konuşuyor, ne için konuşuyor, neden konuşuyor yani. Söyleme sebebi nedir yani? Eğer beni rencide edecek bir şey ise, benim partimi rencide edecek bir şey ise ben o milletvekilini o koltuğundan almak zorundayım. Çünkü o kendi menfaati için konuşuyor. Benim partim için ve Cumhurbaşkanının şeyini yani güzel yansıtmıyor. Ben söylüyorum. Suçu %90 ben milletvekillerine veriyorum. Çünkü dengesiz konuşuyorlar. Lüzumsuz konuşuyorlar, boş konuşuyorlar. Ya bir partinin milletvekili, milletin vekili ya. Sen nasıl yani utanmadan, arlanmadan, sıkılmadan kalkıp mecliste, koskoca Büyük Millet Meclisi'nde diyorsun ki ya kuru ekmek yiyorsa demek ki aç değildir. Ya sen bir milletvekili olarak sen bunu nasıl, hangi cürete yani şey yapıyorsun da onu söylemek zorunda kalıyorsun yani. Abi sen saçmalıyorsun yani ya. Sen hem halkından alay ediyorsun hem de Cumhurbaşkanını sen aşağı düşürüyorsun. Ya sen kimsin?
Videolarımız her gün on binlerce yurttaşa ulaşıyor. Eğer her izleyici kanalımıza abone olsaydı halkın sesini yüz binlere hatta milyonlara ulaştırabilirdik. Eğer siz abone ol butonuna basanlardansanız sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Sen bir vekilsin. Vekil dediğin nedir yani? Sokaktan bir geçen insan da bir vekil olabilir. Ben de vekil olabilirim ama ben üst makama saygı duymak zorundayım. Onu konuştuğum zaman onu rencide etmemek zorundayım yani. Çünkü onu ben rencide ettiğim zaman o adamı ben halkın gözünde de rencide etmiş oluyorum. Ne oluyor? Ben onu aşağıya almış oluyorum. Ya sen milletvekilisin ya, biraz ağzından çıkanı kulağın duysun ya. Sen oraya geçiyorsun sadece koltuğum için ben nasıl paramı yerim, nasıl keyfime bakarım. Öyle bir şey yok. Öyle bir lüksün yok senin yani.
Sen de benim gibi vatandaşsın yani.
Sadece milletvekili midir abi bunun sebebi?
Abi
Oyların düşmesinin sebebi?
ben şunu söyleyeyim yani %90'ı milletvekillerinin suçudur. Çünkü boş konuştukları için. Ya bir milletvekili çıkıyor diyor ki işte AK Parti'ye diyor oy vermesen diyor öbür dünyada cehenneme gideceksiniz. Ya sen Allah'la pazarlık mı yapıyorsun? Sen Allah'la mı konuşuyorsun? Sen kimsin? Sen böyle bir cürete nasıl yani sahipsin? Ben onu anlamıyorum yani. Sen bunu söylemek için sen partiyi ve Cumhurbaşkanlığı zaten rencide ediyorsun ya. Sen saçmalıyorsun. Sen kendi menfaatin için, cebin için senin ağzından çıkanı kulağın duymuyor yani. Sen bu halkla alay ediyorsun. Ya halk seni getiriyor. Cumhurbaşkanından sadece ricam nedir biliyor musun? Cumhurbaşkanı kendi halkına kenetlenip de kendi halkına göğsünü açarsa, bu halkı arkasına alırsa Cumhurbaşkanı hiçbir zaman ne oyu düşer ne de dünyada Cumhurbaşkanı yenecek bir güç vardır. Çünkü gücü insanlar kimden alırdır? Halkından alır. Öyle 3-5 tane zibidi milletvekiliyle olmaz bu. Milletvekili dediğin nedir? Cumhurbaşkanı yarın orada Allah göstermesin bir şey olacak ama hiçbir tane milletvekili orada durmaz. Hepsi kaçacaklar yan şeylere. Menfaati için. Burada mühim olan Cumhurbaşkanımızın halkı kendine bağlaması. Yani ben bir halk olarak ben Cumhurbaşkanını şöyle takdir ediyorum. Ben Avrupa'da yaşıyordum. Ben şimdi burada yaşıyorum 8 senedir. Biz Avrupa'da yani hiç sıfırdık yani. Yani fazla öyle şey yapmazdılar. Ama şimdi Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olduğu sürece yani insanların bakış açısı daha değişiyor. Niye? Çünkü dünya liderlerini dize getiriyor ama ne yazık ki onu onun kursağında bıraktılar, bizim de kursağımızda bırakıyor. Bu da neden kaynaklanıyor? O milletvekillerinin şeyinden. Ben milletvekillerine suç biliyorum. Bu halkın bu şeye gelmesinin sebebi, galyana gelmesinin sebebi milletvekilleridir. Orada ele ben gidip yiyeyim, içeyim zaten bir şey yaptığı yok ki. Seyrediyoruz ya Büyük Millet Meclisi'nde insan biraz halk sizi seyrediyor. Sen orada kalkıyorsun, lüzumsuz konuşuyorsun. Hakaretler içeren laflar söylüyorsun diye bu halk da seni izliyor. Ben de şimdi bir halk olarak seni izliyorsam ben de sokakta çıkıp aynı şeyi sana söylemek zorundayım yani. Çünkü ben senden ne görüyorsam onu uygulamak zorundayım. Çünkü sen adam değilsin. Adam olsan düşünceli konuşsan böyle ağzından çıkan lafı önce bir söyleyeceğin lafı önce bir düşüneceksin. Acaba ben söylediğim zaman bu insanlara nasıl yansır ve nasıl insanlar bunu algılar? Ama sen de yok ki. Sadece oturuyor da telefonuna bakıyor. Ağzı gözü oynaşta. Sadece param geliyor nasıl olsa. Yan gelirim de var diyor. Oy düşmüş düşmemiş benim umurumda değil. Bu böyle olmaz. Sen milletvekilliği yapmıyorsun. Sen doğru bir adam değilsin yani. Doğru adam olsan milletvekilliğini güzel yapardın. Ya sen bir cumhurbaşkanını bak Cumhurbaşkanının bu seviyeye gelmesinin sebebi ben %99 onlara suç veriyorum. Çünkü milletvekili biraz ağır olur ya. Ağır ya. Ağır demek milletvekili ne demek? Ağır demek. Yani bilinçli konuşan insandır. Düşünceli insanlardır. Ama bunlarda ne düşünce var, ne ağır var, ne ağır var ya.
Yani boş konuşuyor. Cumhurbaşkanı sadece istediğim Cumhurbaşkanı halkı sırtına alacak. Halka göğüs gerecek. Halkını sırtına aldığı zaman dünyada yenemeyecek hiçbir güç yoktur. Yani diyelim Amerika'nın silahı vardır. İşte buranın şu vardı, bu vardı. Bunlar boştur. Çünkü onların arkasında halkı olmadığı sürece onların silahı da para etmiyor. Mühim olan halkı, sen halkı kendine ne kadar çok sevdirirsen, kenetlersen o kadar çok kalırsın. Ama sen milletvekillerine, milletvekiller boş adamdır ya. Milletvekili orada.
Milletvekilleri buradan sizi duyuyorsa abi.
He, duysun abi, ben Milletvekillerine diyorum akıllarını başlarına alsınlar.
Ne söylemek istersin?
Ağzından çıkan lafları önce bir düşünsünler, tartsınlar, ondan sonra konuşsunlar. Ya sen halk, senin halkın seni oraya getiriyor ve sen bu AK Parti'yi de böyle rencide edemezsin ya 5 kuruş için, menfaat için. Demek ki sen bir dava adamı değilsin. Sen davan için savaşmıyorsun. Sen menfaatin için savaşıyorsun. Ulan davası için savaşan adam, davası için savaşan adam hiçbir zaman ağzından yani böyle boş laflar çıkmaması lazım. Ya siz Cumhurbaşkanı'nı da var ya rezil rüsva etmişsiniz. Adam var ya yani 100 tane yama var. Adam birini kapatıyor, öbürünü o açıyor. Çünkü niye? Gıcıklığına yapıyorlar. Millet, Cumhurbaşkanı yerinde olsam bu milletvekillerine bir çeki düzen veririm. Olmadığı zaman da koltuklarından alırım, başka insanları getirir orada oturturum. Adam gibi adam oturturum. Böyle zibidiler, şeyler hiç oturtmaya gerek yok. Konuşmasını bilmeyen adamlara. Buradan da Cumhurbaşkanı inşallah Allah onun şeyini affetsin. Yani ne geliyorsa o milletvekillerinin yüzünden geliyor. Ben her zaman nasıl ben suçu milletvekillerine buluyorum. Bu halkın bu şeylerden olmasının sebebi onlardır. Hep boş konuşanlardır. Çünkü boş konuşmaya gerek yok. Yani milletvekili olmuş da ya milletvekili biraz ağır olur, efendi olur, dürüst olur. El ve kol hareketleri, mecliste kavgalar, dövüşler lüzumsuz. Bir kere insan bir yerde birisi konuşurken önce bir dinleyeceksin. Onun lafı bittikten sonra lafa gireceksin. Daha adam konuşmadan hemen o çingeneler gibi. Ya sen çingene misin? Ya biraz ağır ol, kravat takıyorsun ya. Kravatın da bir haysiyeti şerefi vardır. Ama sende ne haysiyet var ne de öbürü var yani. Biraz ağır olun ya, milletvekiliysen ağır ol, ağır. Ağırlık ne demektir? İnsan oturaklı olur ya, konuşmasını bilir. Yani bu konunun buraya gelmesinin sebebi bu insanlardır kardeşim. Başka bir şey de söylemek istemiyorum. Allah onları ıslah etsin o milletvekillerini. Diyecek bir şey yok abicim benim.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Sabah kötü haberlerle uyandık. Televizyonu açtığımızda bu Aleyna Çakır davasını gördük. Son derece moralimiz bozuldu. Maalesef ki yani Fatih Sultan Mehmet Ağa'nın dediği gibi adaleti satın aldığın gün devlet ölür. Devleti satın aldığın gün yani tam telaffuz edemedim, heyecanıma bağışlayın. Yani diyeceğim Resmen adalet diye bir şey kalmadı ya. Gündemimize bakıyoruz. Hayat pahalılıkları, ne bileyim cinayetler. Ülke çok kötüye gidiyor. Allah yardımcımız olsun.
Ya aslında böyle yandaş kanalları izlediğiniz zaman ülke çok güzel gözüküyor ama bilmiyorum.
Canım, onlara baktığın zaman her şey dört dörtlük. <laughs> Hele ki A Haber midir ne var? Uzaya falan çıktık ya. Amerika'yı falan geçtik onlara baktığın zaman da. Ben en şeysi Fox'tan izliyorum. En doğru orayı görüyorum. Çünkü gerçekten yani hayat pahalılıklarını, olan meseleleri gerçekten Fox doğru haber yapıyor ya.
Yöneticiler bize duyuyorsa onlara ne söylemek istersiniz buradan bizim vasıtamızla?
Vallahi bir şey söyleyemiyoruz. İşte kendiniz de biliyorsunuz. Hükümet hakkında bir şey söylediğin zaman ya FETÖ'cü diyorlar ya PKK'lı diyorlar. Kaldırıyorlar, içeri atıyorlar. Ama iyi değil yani yönetim.